Evet, merhaba arkadaşlar, bir Emojin videosuyla daha karşınızdayız. Ben Emre ve bu sefer size bir oyun videosu değil, bir rehber çekeceğim. Bilgisayar daha yeni kuruldu, biraz yavaş olabilir. Minecraft'ı ilk oynayanlar için kendilerine bedava skin ve sunucu bulma siteleri göstereceğim arkadaşlar. Altta da gördüğünüz gibi Minecraft ve Google Chrome ikonlarımız açık. Sevgili seyirciler. Şu an Google Chrome açılıyor. Bu dediğim gibi bilgisayarda şey olduğu için biraz yavaş. Şimdi ilk olarak bir kendinize online server bulmanız gerekecek. O yüzden benimki 1.5.1.5.2 Minecraft 1.5.2 server yazacaksınız arkadaşlar. Buradan önünüze gelen ilk siteye tıklayacaksınız. Bu sitede size bu siteye güvenebilirsiniz. Bu site çok iyi bir site arkadaşlar. Size çok yardımcı olabilecek bir site. Burada Minecraft sunucularını ve hangi ülkenin yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Kaç oyuncu sayısını da aldığını gösterebiliyor arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen size şuradan bir server bulalım. Mesela bu. Hemen bunu alıyoruz arkadaşlar. Sonra Minecraft'ımızı açıyoruz. Minecraft'ta bu bölümü Minecraft'ta daha yeni oynayanlar için gösteriyorum. Gördüğünüzde burada serverlarınız çıkacak. Şimdi alttaki sunucu ekle bölümüne tıkladığınızda Minecraft sunucusunun adını istediğiniz gibi koyabilirsiniz. O hiçbir şey ifade etmez. Sunucu adresi yani IP'si çok önemlidir arkadaşlar. Bu sefer gördüğünüz IP'yi yazmak zorundasınız. Hemen şöyle yapalım. Kopyala yapıştır olmuyor ne yazık ki Minecraft kullanıcılarına uyarı. Yapamayabilirsiniz kopyala yapıştırı. Hemen buradan yazıyorsunuz. 181.116.204.200, affedersiniz, 248 2 nokta üst üste 25 56 5 25 56 5. Enter dedik. Arkadaşlar, burada sizin yaptığınız server çıkacak. Gördüğünüz gibi. Hemen biz Minecraft'ımızı büyütelim. Minecraft penceremizi.
Burada gördüğünüz gibi Minecraft sunucusu olarak görecek bir isim koymadıysanız ve serverınız açılacak. Sunucuyu açıyoruz şu an. Ve server'a kaydolmak istiyorsanız herhangi bir şey yazacak. Şifre yazacaksınız. Mesela evet, sunucu bize almadı ne yazık ki arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Olabilir bu sefer. Olmadı. Evet arkadaşlar, bu server hatalı çıktı. Biz başka bir server bulalım en iyisi. Size de şimdi şey oldu. Kötü oldu. Şimdi doğrudan bağlanırsanız IP'yi kaydetmez. Dipnot. Şuradan bakalım. Şunu alalım. Tamam. Evet. 178 778.33.115.194 194 2 nokta üst üste 27 0 27 0 33. Enter diyoruz. Ve burada Survival. Rika Survival. 25 kişi girmiş. Bu server açık büyük ihtimal arkadaşlar. Şu an serverımız yükleniyor. Affedersiniz. Bu ses kameramanımızdan geldi. Bana sırıtma kameraman. Arkadaşlar yüklüyor kendisi server'ı. Dediğim gibi bu bilgisayar biraz yavaş olabilir. Evet, başladı. Şimdi kaydolmak için ne yapmanız gerekiyor? Çok basit. Ö'ye basacaksınız ve Ö'ye bastığınız zaman atıyorum ben şimdi register boşluk emojin boşluk emojin enter diyorum. Kendimi kaydettim şu an. Gördüğünüz gibi online serverda oynuyorum şu an. Şunu tam ekran yapalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekilde online sunucunuza ulaşabilirsiniz. Online sunucunuza register olmak istiyorsanız unutmayın ki mesela ben adıma emojin koydum. Ve bunu boşluk bırakarak tekrar emojin yazdım. Bunun sebebi Minecraft'ta onaylamanız, şifre onaylarcasına iki kere yazıyorsunuz. Çıkmak için bağlantıyı kes diyorsunuz. Çok oyunculuğa giriyorsunuz. Serverınız yine burada sizin. Şunu unutmayın arkadaşlar. Yazdığınız en son yazdığınız server sürekli en altta olacaktır. Bunu unutmayın. Yine server'a giriyoruz. Bu sefer Register olduktan sonra yine Ö'ye basıyoruz. Bu sefer login diyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Emojin. Enter'lıyoruz. Ve her zaman gibi yine kaldığımız yerden serverımıza devam ediyoruz. Şunu unutmayın. Bazı server, affedersiniz. Login Emojin. Şunu unutmayın. Siz nerede bırakırsanız orada başlar bu sunucularınız. Evet arkadaşlar, bu Emojin videosundan bu kadar. Başka bir Emojin videosuyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.